Selam gençler ve kendini genç hissedenler. Arkadaşlar büyük ihtimalle ben bu videoyu attığımda 100 aboneyi geçmiş olacağım. Bu yolda bana destek verdiğiniz için, kısa bir sürede beni 100 aboneye kadar ulaştırdığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bugün yumurta etkinliğimiz geldi. Yumurta etkinliğimizde eksik olan neyimiz var? Takas etkinlikte bildiğiniz gibi Zuge'yi büyük ihtimal çevireceğim. Şu an iki kıta suvarim var. Suvaride silahı yapmama sebebim KVK silahını yapmak. Ondan dolayı şu an zaten bir kıtamız burada hali hazırda. Diğer kıtamız da burada. Yüzükleri yapacağım, takıları yapacağım. Bu zaten hazır. Onu da bu videoda sizlerle birlikte basmış olurum. Şimdi arkadaşlar öncelikle neredeydi bizim Zuge'miz? Zuge'yi birazdan zaten çevireceğim. Hem Arthur'u hem Zuge'yi. Bizim Zuge'mize ekipman parşömeni, ekipman taslağı lazım. Şu an için basmayacağım ama yumurta etkinliği gelmişken sizlerle birlikte bunu açmak istedim. Şimdi ben hani farklı farklı bunun değişken şekilde kullanımı var. Öncelikle bunlardan birini göstereyim. İlk başta buradan direkt ejder nefesi seti yapabilirsiniz. Bu birinci olasılıklardan biri. İkinci olarak buradan ayakkabı, eldiven yaparsınız. İşte ne bileyim liderlik yapan var. Bunların ikisini liderlik yapıyorlar. Bunların ikisini işte KVK yapıyorlar. Ama ben burada ejderha nefesi seti dizeceğim komple. Onun için öncelikle burada göstereyim. Taslağımız var 5 tane. 7 tane de pantolonumuz var. Buradan direkt 5 tane zırhı tamamlayalım. Sonra da buradan pantolonumuzu tamamlarız. Ücretsiz de başlayalım. İnşallah materyalimiz güzel. Materyal zaten lazım. Materyal lazım dedim ya. Paso materyal atıyor. Güzel güzel. Gerçekten materyal önemli. Beşli açılımı yapalım. Buradan 4 materyalimizi aldık. Hadi bir tane de taslak atarsan çok güzel olacak. Buradan bir materyal aldık. Şu an sadece materyal üzerine gidiyoruz. Hani açılımımız şu an çok iyi denemez. Bir tane buradan ejderha nefesimizi aldık. Şu an biraz sıkıntılı gidiyor gibiyiz. Buradan 3 tane materyal aldık. Ya zaten yumurta hem materyal toplamak için hem de taslak toplamak için ama ben büyük ihtimal sadece materyal toplayacak gibiyim.
Yarın içinde zaten 12K elmasımı ayırdım. Güzel 5 tane materyal aldık. Toplam 6 oldu. Pardon, tesisat parçası aldık. Toplam 6 oldu. Bununla birlikte 7 oldu. Çok güzel materyal de atıyor. 7 idi. Hadi buradan da bir tane ver. Buradan 3 tane aldık. Şu an için fena denemez. Materyal açısından çok güzel ama diğer açılardan fena denemez. Çünkü çok az taslak attı. O biraz üzücü. Gerçekten burası çöp attı zaten. Bugün şanssız gibiyim, anlamadım ama. 8 oldu. Hiçbir işimize yaramayacak zaten. <laughs> Abi bir tane at. Güzel böyle temizinden. Üzme bizi. Üzecek bu bizi. Bizi üzecek gibi. Bugün yok arkadaş, bizde şans mans hiçbir şey yok. Bu ne be? 8 9 bilmiyorum artık, sayarız birazdan. Çünkü biraz kötü açtık. Neyse. Şu an bakalım elimizde neler var. Buradan 5 tane hemen taslağımız var. Şurada biraz moralim bozuldu. Bozulmadı değil. Şimdi burada 9 tane ejderha nefesi var. 5 tane kutumuz var. Nerelere bastım? Anası, o kadar moralim bozuldu ki şu an. Çok kötü attı çünkü. Materyal olarak çok güzel ama dediğim gibi taslak olarak biraz kötü attı. Şimdi bakalım. Bunu bir açalım. Buradan 5 tane. Toplam 19 tane etti. Buradan 19, 25 etti. Şurayı da aldık mı? Şurayı da aldık mı tamamlarız. Bunun da videosunu kalanını büyük ihtimal yarın çekmeye çalışırım. Çekemeye de bilirim dediğim gibi. 12K elmasa ihtiyacım var. Şimdi yeri gelmişken buradan da gelelim. İşleden yüzüğümüzü, öfke borumuzu basalım arkadaşlar. O kadar şanssızdık. İnşallah tüm şansımızı burada kullanırız da bari bu da kritik atar. Bütün moralimi yerine getirir. Şöyle rastgele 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 rastgele. Zaten elim altınım da çok az. Zenit aldıktan sonra farmlardan bu hesabıma
Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
çıkarmadım.
Çok yazık ya.
Yok. Biz bugün gerçekten şanssız biriyiz. Neyse, sağlık olsun. Yapacak bir şey yok.
Vah! Dolandırıldım la! Vah! Para gitti la!
Zaten şu an saatimiz de bayağı geç. Değiştirelim. Hemen şunu da şuradan çözelim.
Hop. Güzel. Neyse arkadaşlar, şu şekil bir kıtamız var. Şu da %75'te. Buna da basarız. Burada direkt şurayı da ekleyelim. Evet dostlar. Yapacak bir şey yok. Biraz şanssız oldu. Sağlık olsun. Videoyu da gece 3'te çekiyorum. O yüzden biraz sık sesle konuşmaya çalışıyorum. Yarınki video ile zaten birleştiririm. Şimdi gençler biliyorsunuz yumurtamızın ilk gününde çok güzel bir şeyler yapamadık. Bugün yumurtada ikinci günümüz. Bugün yanlışlıkla ben bunu açtım. Bilginiz olsun. Bundan bana 5 tane bir taslak verdi. Ejder nefesi taslak kısmından. Elimizde şu şekilde 20 19 tane vardı. Onu da açtım. Ayrıyetten de şurada benim bir tane 6 tane sandığım vardı. Onu da açtım. Toplamda ejderha nefesimiz 30 tane oldu. Bunu tamamladık. Bilginiz olsun. Orayı kayda alamadım. Bundan dolayı özür diliyorum. Şimdi bunu yaptığımıza göre bizim buradan bunu değiştirmemiz gerekiyor. Ejderha nefesini zaten elde ettik. Buradan okçu kıtası dizdiğimiz için ejderha nefesi, bilek zırhı ya da buradan ejderha nefesi botu alabiliriz. Şimdi orasına %100 karar vermediğim için önce ben eldivenden gideceğim. Çünkü bunun liderlik seti de yapmamı öneren çok insan var. O yüzden şimdi bu dursun. Ben buradan bir eldivenimi seçeyim. Ejderha nefesi, bilek. Tamam, şunu da seçtik. Şimdi zaten bize buradan garanti 9 tane verecek. Umarım bir güzellik yapar da bana 10 tane vesaire falan atar. Çünkü bugün çok açılış yapamayacağız. 3 tane aldık. Direkt bir tane efsanevi aldık neredeyse materyal. Çok güzel. Şimdi şuradan bir açılışımızı yapalım. Bugün dünkü gibi çok oynayamayacağım. Buradan da bir tane efsane bir materyalimizi aldık. Ya materyal de benim için çok önemli. Aslında şanssız değilim. Gerçekten materyale de çok ihtiyacım var. Evet, buradan 5 tane verdi. Bu çok güzel. Buradan bir tane materyal aldık. Buradan da diğeriyle toplamda 3 materyalimiz olmuş oldu. 5 tane de taslak almış olduk. Bugün güzel açtık. Yani dün de 10 tane olmuş oldu. Toplamda 4 tane materyalimiz olacak neredeyse. Bugün şanslıyız. Bak bugün benim günüm. Bugün mükemmeliz. Zaten 2 açış hakkımız kaldı. Bir tane daha materyal geldi. Toplam materyalimiz 4 oldu. Bir tane daha taslak aldık. Şimdi son Bir açılışımız. Bu da son açılışımız. Buradan derken çok güzel bir tane daha aldık. Şimdi 2000 elması ihtiyacım var. Şuradan etkinlik vesaire alabiliyor muyum diyeceğim de alamıyorum büyük ihtimal. Şuradan da eldivenimizin taslağını alalım. 9 tane şu an toplamda. Şimdi ben biliyorsunuz bunları biriktireceğim. Bunları direkt açmayacağım. Çünkü bunları açarsam ne olur ne olmaz. Belki ikinci yumurtadan çok güzel atar. Bunu suvari için ya da piyade için yaparız. Şimdi şöyle bir göz atalım. Oradaki 9'u da sayacağım çünkü 9. 9 tane oradan var dostlar. Şöyle geldik mi? Buradan Samanyolu değil pardon. Ejderha Nefes. Buradan zaten biliyorsunuz ilk gün 9 tane çıkardık. İkinci gün 5 tane geldi. 14 sandıklarla birlikte toplam 30 tane yapabildik. Bu bitti. Tamam, ejderha nefesimiz plakası hazır. Zırhımızı yaptık. Şimdi eldiven taslak parçası ne kadar çıkardık ona bir göz atalım. Toplamda 12 tane çıkarmışız. 9 tane de burada var. Toplamda 21 tane. Güzel. Dostlar biliyorsunuz öfke bastık. Öfkeyi basmadan önce bir 9 tane efsanevi materyalimiz eksikti. 9 tane materyali orada harcadık dün. 9 tane materyalimiz çıktı. 56 tane de buradan gelmiş. Toplamda yaklaşık 12, 13, 14, 14'e falan, 14, 15'e yakın. 15 dün de bir 9 tane, 15, 24 tane falan bir güzel materyal almışız gerçekten. Hani 25 materyal gerçekten çok iyi. Efsanevi materyal olarak gerçekten çok iyi. Buradan da toplamda 11 şimdi aldık. 12 şimdi aldık. Bir 9 tane dün attı. 21. Bir de sabah 5 tane attı. Toplamda 26 tane bize taslak parçası attı. 26 tane sandıkları da sayarsak zaten hani sandıkları da şuradan göstereyim. Gerçekten yumurta, eğer VIP 14 olduysanız artık ekipman oynayacaksanız yumurta oynamanızı çok tavsiye ediyorum. Yumurta ekipman parçasından çok materyal attığı için. Ekipman da oynayacaksanız zaten iki tane var. Birisi çekiç, birisi yumurta. Çekiçten daha çok siz ekipman parşömen alıyorsunuz. Bundan daha çok materyal alıyorsunuz. Şöyle bakarsak 5, 11, 20 tane de buradan geldi. Toplamda işte hesabını siz yaparsınız. Çok güzel bir şekilde oynadık. İlk gün çok şanssızdık ama ikinci gün bunu çok güzel bir şekilde telafi ettik. Dostlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. 130 aboneyi geçtik. Bana verdiğiniz destekten, bana verdiğiniz ilgiden dolayı hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Kısa bir sürede bu yerlere geldik. Umarım daha çabuk, daha güzel bir şekilde büyürüz. Takipte kalın, like atmayı unutmayalım. Hoşça kalın.